İyi günler arkadaşlar. Bu dersimizde üç tane önemli kalıp öğreneceğiz. Bunun ilkiyle başlayalım. Sözlük formu artı kara. Şimdi bu sözlük formu artı karayı kullandığımızda iki tane cümleyi birbiriyle sebep sonuç ilişkisi içerisinde birleştirmiş oluyoruz. Yani için bağlacı gibi düşünebiliriz. İkinci öğreneceğimiz kalıp da aynı anlamda. Sadece biraz bir nüans farkı var. O da node kalıbıdır. Sözlük formundan sonra node'yi kullanıyoruz. O da için anlamında. O da sebep sonuç bildiriyor. Aradaki fark şu. Kara biraz daha öznel, subjektif durumlarda ve günlük dilde kullanılıyor. Node ise biraz daha resmi, işte devlet dairesinde, konferanslarda, yazılı dilde kullanılan ve kulağa biraz daha e, objektif gelen bir e, sebep sonuç ilişkisi kurma bağlacı diyebiliriz. Hemen bir örnek üzerinden bakalım. Omatsuri ga hajimaru kara mini ikimashou. E, Matsuri Japonya'daki yerel festival anlamında, baştaki o saygı ifadesi. Omatsuri festival. E, Hajimaru başlamak. Hajimaru kara dediğimizde e, festival başlayacağı için mini ikimasho. Mini ikimasho görmeye gidelim anlamında. Buradaki mi mimas'tan geliyor. Görmek fiili. Daha önce görmüştük, ması atıp ni koyduğumuzda görmeye, yapmaya, etmeye tarzında bir anlam oluyor. Yani iki tane fiili bu şekilde birleştiriyoruz. Mini, ikimasho da e, haydi gidelim, let's go gibi bir anlamı var. Bir örneğe daha bakalım. Ryoshin. Ryoshin ebeveyn demek, anne baba demek. Ryoshin ga anshin suru kara maishu denwa shimasu. Anshin suru, anshin shimasu, içi ferahlamak, içini rahatlatmak, panik yapmamak gibi bir anlamı var. Şimdi buradaki ilk cümle karadan önceki Ryoshin dediğimizde hani watashi no Ryoshin demeden de kendi anne babamdan bahsettiğim anlaşılıyor fabrika ayarı olarak. Ryoshin demişsem Yani başka türlü söylemediğim durumlarda kendi anne babamdan bahsettiğim anlaşılıyor. Anne babam merak etmesinler diye kara dediğimizde veya merak etmemeleri için diye de çevirebiliriz. Maishu, mai her demek, şu hafta demek. Maishu her hafta. Denva shimasu, denva suru. Bu da telefon etmek demek. Yani annem babam merak etmesinler diye her hafta onlarla e, telefonla konuşuyorum, telefon açıyorum şeklinde bir anlamı var. Node için de bir örneğe bakalım. Ashita bonasu o morau node ureshi. Ashita yarın demek. Bonasu İngilizce'deki bonus kelimesinden e, geçmiştir ve ek ödeme şeklinde çevirebiliriz. Mor, morau veya moraimas e, almak demek. Alacağım için diye çevirebiliriz bunu. Yani yarın ek ödeme alacağım için ureşiyi mutluyum anlamında. Ureşi des de diyebiliriz. Biraz daha kibar bir hale gelmiş olur. Ureşi olarak da kalabilir. Bir de tabii en başta ben kara ve node'den önce sözlük formu dedim ama kara ve node'nin öncesinde mas formunda kullansak dil bilgisi açısından yanlış bir iş yapmış olmayız. Yani yukarıda anshin shimasu kara da deseydim yanlış bir şey olmayacaktı. Anshin suru kara da diyebiliriz. Node'den önce de moraimas node de diyebiliriz. Kulak dolgunluğu olarak e, bu Kansai tarafının insanları işte Kyoto, e, Osaka, işte Kobe e, genelde hep günlük hayatta kara kullanırlar. Yani node dediklerini bizim ekibin ben sadece konferanslarda böyle bir araştırmadaki bir şeyden dolayı bir şey olmuş diyeceklerse o zaman node'yi kullanırlar. E, ama Tokyo'daki insanlar günlük hayatta da node'yi işte bu Batı Japonya'ya göre daha çok kullanıyorlar. Sanırım anlaşılmıştır diye düşünüyorum örneklerle. Son kalıbımızda sözlük formu artı to iu veya to imas.
Şimdi burada e, birisinin bir şey yapacağını söyledi. İşte böyle olacağını söyledi. Planladığını söyledi tarzında e, bir anlatım yapacaksak o zaman bu to iu'yu kullanıyoruz. Yani bir, bir, bir şeyi yapacağını, edeceğini söyledi tarzında. Örnekte daha iyi anlaşılır sanırım. Sensei wa kaigi ga sanji made ni owaru to iimashita dersek, sensei wa hoca, kaigi toplantı demek. Toplantının, sanji saat üç demek. Sanji made ni saat üçe kadar, owaru bitmek anlamında. E, owarimasu'dur bunun mas formu da. Biteceğini söyledi. To iimashita dediğimiz şey bundan önceki şeyi, yani şuraya kadar olan kısmı kim söylemiş? Sensei söylemiş. Şimdi burada owaru yerine işte Kara ve Node'daki gibi owarimasu to iimashita, bu tamamen yanlış olur dil bilgisi açısından. Yani burada sözlük formunu kullanmak mecburiyetindeyiz arkadaşlar. Sensei wa kaigi ga sanji made ni owaru to e, iimashita veya ne diyebiliriz? Sensei wa ashita kyoto, kyoto e iku dediğimizde, sensei wa ashita kyoto'ya iku dediğimizde hoca yarın Kyoto'ya gidiyor, gidecek. Gideceğini söyledi diyeceksem mesela burada iku veya ikimas diyebilirim. Ama ikimas to iimashita diyemem. Burada sözlük formunu kullanmak zorundayım. Iku to iimashita. Bir adım daha ileri gidelim. Diyelim ki hoca yarın Kyoto'ya gitmeyi planladığını söyledi diyeceksek o zaman sumori diye bir e, kalıp vardı hatırlarsanız önceki derslerde. O zaman şöyle dememiz lazım. Sensei wa ashita Kyoto'ya iku Sumori. Sumori dedikten sonra bu tabi isim halinde olduğu için sumori buraya bir da koymamız lazım. Buradaki yani desle aynı anlamda olan da, yani desin sözlük formu da olarak kullanıyoruz. Sumori desto imashita diyemeyiz. Sumori dato imashita diyebiliriz. Yani hoca yarın Kyoto'ya gitmeyi planladığını söyledi. Bayağı da kompleks cümleleri e, anlayacak seviyeye geldiğimizi düşünüyorum. Umarım e, sizler de dersin temposuyla birlikte e, ilerliyorsunuzdur. Bu derslik bu kadar. Sonraki derste görüşürüz arkadaşlar.